Herkese merhaba gangiler. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu İstop Challenge. Burada 3 kişi toplanacağız. Şişe atacağız ve şişenin ucu kime gelirse o şuraya mahkum kalacak ve orada 6 tane yumurta var. 3 kişi buraya geldikten sonra alan kişi 3 saniye koşma hakkı verecek onlara. 3 saniye koştuktan sonra duracak ve 6 tane yumurtayı onlara vurana kadar atacak ve bu oyun 3 el sürecek. Zaten videonun içinde oyunu biraz daha iyi anlayacaksınız. Fazla bekletmeden videoya geçelim.
Çöm. Yaklaş az. Tamam. Elini çek. Sana geldi.
Madem bana
Telefonu ver. Telefonu ver. Telefonu kronometre aç ver. Şimdi siz şey yapın.
ha bakayım.
Dur bakayım. Ya şimdi telefonu göstermem gerekiyor. 3, 2, 1, başla. Dur. Bir saniye olmadı ama. Neyse.
Tamam. 4 saniye var.
Dön arkanı, dön arkanı. Bak birbirlerine yakışık.
Kafamı atma. Oğlum bana oynuyorsun ha.
Sesini kes. Oğlum. <laughs> Pardon, pardon. Kırılmadı o. Oğlum vuramadım ya. Ha, yani yakın kolay diyorlar ya bak mesela az önce diyor bak. Ben her türlü vururum diyor az önce. Ya vurursun, gel vur.
Ya he he. Ya he he.
İnşallah vurursun.
Ya he he. <laughs> Şişeyi al gel hadi. <laughs> Vuramadı.
2 saattir şunu takip ediyorum, kırılmadı ama. <laughs> Onu koy da.
Altı yumurta koy Serhat.
Ha?
Onu en sona koy ya.
Yumurta koy.
Yok ya, ne fark eder ya?
En sona kalanları da evde pişiririz artık, yapacak bir şey yok.
En
Oğlum kırılmadı ki o. Neye soracağım sana?
Tamam gel.
<laughs> Nasıl vurmadın ama? <laughs> Komikti.
Kanka bir şey söyleyeceğim ama bu sefer her hafta kendine mi geliyor oğlum, ne bu şans?
Yok yok. Gel. Ben yoruldum ama şimdi bu hızlı koşacak benden.
Yanıma gel.
Ben yoruldum hayat.
Evet arkadaşlar. 1 2 3 başla. Dur. Şimdi arkadaşlar öyle bir vuracağım ki. Neyse. <laughs> Vaa! Son yumurta! Son yumurta vurdum geç.
Sonunu mu bekliyordun sen?
Ben bir mükemmelim ya. Lan var ya.
Yazık oldu çocuğa. <laughs> Aa! Aman koyayım.
Oğlum bak sana oynamıyorum bak ha. Bir tane bile sana atmadım.
Niye bana? Oğlum kanka bak ne yapacağım biliyor musun? Çocuğun sonu etmesin. 3 ona 3 bana.
Nasıl vurdum ama?
Birazdan bak bana gelsin. Dördünde vuracağım net. Net ya.
Bir tane daha kırılmadı.
Ha.
Bir tane daha kırılmamış.
Bir tane attım kanka, bir tane elinden kırıldı gitti.
Allah belanı vermesin. Vura vura oraya buldun. Yaktı ya ayağımı.
<laughs> Göstersene şurayı.
Hadi bir daha.
Lan var ya. Yumurta bir 6 tane. Hadi oynayalım.
Sıra sende. Yerine geç.
Yine geç kanka.
O tarafa eğilemiyorum bak. Yapışıyor ayağıma.
İnşallah bana gelir.
Ne biçim çeviriyor ya?
Bana gel deme yanar başım.
Niye öyle çeviriyor?
Devam ya.
Devam ya.
Neyse herkes ilk başta hakkını kullandı yani kimsenin hakkı kalmadı.
Bir şey diyeyim sana, bence yan yana gelelim. Bak bir şey diyeyim sana, yan yana gelelim bak, beni dinle.
Daha kolay vurur o zaman.
3 2 1 başla. Dur. Öyle bir şey olmaz. İşte geri zekalı.
Tam kıyım.
Dombalak ya, freni yok, freni. Freni yok. Kodumun ayısı.
Atıyor musun?
Atıyorum ya, arkanı dön. Zaten bize ne dedim, 4 tanesini vuracağım dedim değil mi? Tamam ikisi gitti. 1. Yumurtalar sağlam çıktı. Kaç oldu kanka? Bir tane hakkım var.
Vuramadı, vuramadı.
Dur dur var. 2 tane daha hakkım var. Kaç tane attım? 4, 5 tane.
Bir tane hakkım var, sen ne alıyorsun daha? O 6 tane koyduk oraya.
Tamam bir tane hakkım var. Almadım. Bu da böyle olsun. <laughs> Tamam gel, bitti lan. Elimde parçalandı kanka.
E benim de elimle parçalandı.
Atarken parçalandı.
Benim de parçalandı daha demin.
Tamam.
E ne oldu? Nereye attın sen şimdikini?
Ha yere elimde parçalandı, havada da aldı. Bunu ayağından mı vurdum ben?
Benim de. <laughs> Bana gelmedi.
Belirgin şansı var işte sizde de. Kimseye vurmadın ki. Sen bunu vurdun mu?
Ayağından vurdum ya, bak sol ayağına bak.
Aa. Vuruldum ey.
Hadi gel.
Kurşun yedim ey sol ayağımdan.
Şişe al gel. Şişe nerede? Şişe nerede?
Güzel abi.
6. Nasıl ama? Çok tehlikeli değil mi?
Şu an kaçıncı el? Bir el oldu.
Yemin ediyorum var ya aşırı heyecanlı ya, böyle sırtıma gelecek diye ben çok korkuyorum.
Ben de oğlum.
Lan ben sırtımda ben kafama gelecek diye
<laughs> Allah'tan ayağımı geldi.
Nefesim
Kanka sana bir acıtıyor ama ha. Ay bir
Acıtır tabii lan.
Oğlum nefesim kesildi lan benim sırtıma geldi.
kafana gelse var ya. Kafana gelse var ya sende beyin falan kalmaz.
He çok komiksin. Mal.
Ben niye kazak giydim ya? Neyse koluma gelirse bir şey olmaz.
Al Fırat sıra sende.
İş bana gelir.
Karşıya şöyle geç.
Şunu düzgün atın bak.
Tamam.
Bana geldi.
Ne sana geldi ya, gördün mü?
Bana geldi. Aha bak ben bu taraftayım da.
Bak bana geldi demeyenler başı. Dört duvar olur pınar yeşil.
Öyle.
Yer semaya bakar kalır, gece düştü mü gönlüme düşer yesin.
3 2 1 Başla. Dur. Beni izle şimdi. Bunun acısını ben çıkartmam mı lan ha? Önüne bakar mısın Serhat arkadaşım? Önüne bakar mısın? Önüne bakar mısın? Oğlum yanından <laughs> geçiyor, yanından geçiyor. Bak bu son hakkım, hayır.
Salaksın ya.
Bir şey diyeyim mi? 3 tane var ya, 3 tane kıl payı yırttın ha.
Saati Allah'tan ki şuraya koydum. Gelmeyecek diye.
<laughs> 3 tanesini ısırıyordu ya.
Güzel güzel hadi. Oğlum tam kolumun altından mı geçti hani?
Devam.
Oğlum 3 tane ısırdı, 3 tane. Bunu oynamadım.
Allah'ım kurban oldum.
Yumurtalı akrobatik şov yapayım mı size?
Allah biliyor kimin tarafında alacağını.
Çok güzel attın, hadi.
Tabii canım.
Şişemi verir misin?
Çişim mi geldi?
Ha orada. Bu el kurtullar.
Yaradana heyran, yaradana.
Bir bakalım. Neyine bakalım. Ferhat.
<laughs> Şey yap, sloganı yaptık. <laughs> Bana bu kaşı ikinci elde.
Yumurta alır mısın arkadaşım bana? Aha.
Şimdi senin bir elin kaldı.
Ferhat farkındaysan Miraç hep sana oynuyor ya. Ben bilmiyorum. Bana at demiyorum. Ama Miraç hep sana oynuyor.
Ben sana bir tane geldim lan sana. Sana bir tane geldi mi? Doğru söyle.
Geldi ya, ikisini sen vurdun.
Bir şey diyeyim mi? Ben her elimde bir tane yumurta elimde kırıldı.
Devam et.
Her elimde.
Devam et. Devam et.
Ve yenisini almadım ben.
Bana ne lan? Bana ne?
Ben yenisini almadım.
Devam et hadi. Sen devam et. Kameramancığım canım. Gelebilirsin yanıma. Ah kilitledim yanlış. Gelsene şunu bir daha. Gel.
Bana gelecek çok korkuyorum.
3 2 1 devam ki.
Oğlum bir dakika bir dakika.
Tamam gel gel. Gel gel.
3 2 1 devam ki değil. Başladı. Devam ki ne? Ben ona odaklandım. Devam ki ne demek?
Gel.
Ben hemen beynimde düşündüm biliyor musun?
Gel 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 gel.
Devam ki eşittir devam ki ne? Benim beynim yetmedi.
Tamam ne anlatıyorsun sen ya?
Olmadı yani. O yüzden başladı.
Yumurta ezme de arkanda. Çabuk Miraç, hızlı bir şekilde yerimizi alalım.
Yok gelme.
Hadi gün bitiyor.
Herkes eline 3 2 1 motor.
Çekimlerde öyle diyorlar kanka. Bir ara çekime gitmiştim de. 3 2 1 başla. Dur. Salaklar ikinci saniye durduruyor. Enayi. Oğlum dur desen demesen de zaten ta nerede duruyorlar görüyorsun.
Ben vurdum. Ben bu
Bak lan önüne.
Benim çok iyiydi. İki tane kaldı.
Son iki tane.
Oğlum üstünden geçiyor ya.
Var mı da? Bir tane kaldı.
Ya o. Zor kanka ya. Vallahi zor.
Ben birim. Bir vurdum. Sen kaç vurdun?
Ben de bir vurdum.
Bir sen hiç vuramadın. Şu an 1-1. 3'te bitiyor bu oyun.
Kanka biz demiştik yani 3 tur dönecek demiştik ya.
Evet.
O baktık hani şu an tahmin ettiğimiz gibi gitmiyor farkındaysan. İşte yumurtalar bitene kadar.
Aynen öyle, ben de öyle bir şey zaten.
Öyle yapıyoruz o zaman. Şu an içerik değişti arkadaşlar.
Sizce oyun nasıl? Yorumlara bunu belirtebilirsiniz. Paralı değil. Abone de ol.
Bir ben vurdum, bir sen vurdun, 1-1, sen sıfırsın.
Ben vurdum ya seni.
Sen beni vuramadın.
Ben hiç kimseye vuramadım değil mi daha?
Yok.
Sen de vuramadın kimseyi. Sen beni vurdun.
Ben seni vurdum işte. Bir.
Sen beni vurdun.
Ben hep vurdum.
Ben. <laughs> Gel buraya gel gel. Arkadaşım şu telefonu açar mısın? Hızlı ol lan.
Ben bu oyunu hiç sevmedim ya. Hep canınız yanıyor.
Şimdi arkadaşlar hızlı olun yani.
Miraç'a bir daha kışkırtma çekmeyin.
3 2 1 Başla.
Hayda.
Dur. Şimdi öyle bir vuracağım ki yavaş yavaş atacağım, tane tane vuracağım.
Bu sefer bak hissettim, bu sefer bana gelecek.
Arkanı döner misiniz?
Görürsün.
Olabilir, olabilir. Al senin için yaptım bunu da. Oğlum nasıl gitmiyor ya? Şşş. Oğlum vursana. Vursana. Aha! Lan bitmedi ki, vurdum. Vurdum, ayağını çektin. Ayağını çektin. Tam ayağına geliyordu. Bak Ferhat.
Bir tane daha at o zaman, bir tane daha. Tamam bir tane tamam bitti yap.
Ya niye bir tane daha atacağım?
Yanlış saydım. Bir daha gel hesap.
Tamam bir tane daha atıyorum, dur. Dur tamam bir tane daha atıyorum. Bak oğlum oyun bitmeden dönmeyeyim, ben bitti diyeceğim.
Hayır ben 6 saydım ya.
Sayma. Piç ya.
Oğlum 4 tanesi kırılmadı zaten.
Oğlum dursana.
Oğlum geliyor sandım.
Ben başla diyeceğim. Ya.
Allah işte Allah. Kurban oldu.
Abisini o daha demin ki vuruyordu bak, sen niye ben ayağını çekiyorsun ki?
Ya büyük. Kanka yanından geçerdi belki de ya da vurur.
Ya niye lan? Abro tam buranın ayağını çektim böyle.
Ya da vurur giderdi.
Ama refleksi gördün mü?
Abi. Abi 4 tane yumurta topladım geldim abi. Verem abi. Allah aşkına verem abi.
Kardeşim refleksi bak, ben bitmeden sen dönemezsin.
Refleksi gördün mü? Bak refleks gördün mü? Döndüğün gibi.
Neyse gençler 4 yumurta kârdayız.
Ya kanka ben yapacak bir şey yok.
Ya ne yapacak, nasıl yapacak bir şey? Ben birim, sen birsin. Ben vurdum, ben de saymayayım.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Karıştırmamak için bittikten sonra bitti desin.
Tamam. Ben ölecektim zaten.
Zaten öyle demiyor da genelde. Niye?
Hadi hadi hadi. Ferhat arkadaşım, Ferhat arkadaşım hadi.
Gene bana gelmeyecek.
Nasıl vuramadım ya?
Kanka kolay değil ya ama benim birinizi sağlam vurmam lazım. Şişe nerede?
Burada.
Şişe niye almıyoruz oğlum?
Ulan var ya, ikiydim ben ya.
Kanka kolay sanıyoruz ama zormuş ya.
2 mi 2 yok ki
Uzak olsa ne yapacak?
Zor tabii oğlum.
skor yaptığımızı sanmıyordum.
Skor yapalım. Serhat.
Kurban olayım.
Vuracağım mı sen?
En azından yeme şey riskim olmayacak. Vuramasam da yemeyeyim ya. Değil mi? 3 2 1 Başla. 2 Dur. Gel geri gel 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 gel.
Ben buradaydım.
Miraç sen uçtun bak.
Ben buradaydım Ferhat.
Sen zaten frenin yok, duramıyorsun. Ne oradaydın? Bittiler ya.
Yeterli mi?
Yeterli. Çok geldin lan. Ne konuşuyorsun? Ne konuşuyorsun? Ne?
Siktir.
Ne yapacağım? Biraz da Ferhat oynayacak. Bitti gel. Bitti gel. Bak az önceki de bana gelseydi kırılmayacaktı.
Hayır sen kıracak ayağı tam ayağına geliyor.
Atmasana.
Tam ayağına.
Niye atıyorsun?
Tam ayağına geliyordu.
Olsun. Tamam. Yana yana gitmem.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Biz böyle birbirimizi vuramıyoruz ya. Bence sermaye.
Ne oldu lan Serhat?
Manyak mısın oğlum?
Artist yaptı diye.
Onun korkusu yeter ya. Ciddi söylüyorum.
Vallahi çok pis korkuyor insan ya.
Kafayı.
Böyle giriyor ya.
<laughs> Aynen.
Küt diye vuracak diye bir korku.
Kafayı bir gelse var ya.
Yok ben ilkten çok korkuyordum.
Kan kafaya.
Anladım ki siz malsınız, vuramıyorsunuz beni. Artık korku falan yok.
Diyene bak, biz iki kere vurduk en azından. Sen hiç vuramadın.
Az.
Mal. Bize dedim kendisi mal çıktı.
Az.
Mal.
Tamam.
Deve, cüce. Yok cüce, deve, cüce.
Ver sıra bende.
Şey nerede?
Şey al gelsene sen. Yanında şey.
Çöm.
Benim misin arkadaşım?
Sende mi sıra kardeşim?
Ben yapıyorum.
Ben de bu yaptı.
Sıra bende.
Sen yaptın.
Ha, sen tamam oynat. Allah işte bir şekilde çıkartıyor yani.
Al Ferhat'a gel o zaman bu da.
Kanka adam Miraç'a geldi.
Onun önce de bana geldi. Telefon.
Bir söyle bak.
Telefon. Telefon. Kameramancım canım gel yanıma bebeğim. 3 2 1 run. Dur.
Bak aha burası.
<laughs> Salak bunlar ya. Nasıl şey yapayım kekliyorum ama. Hile kumarbazım ya. Ben şerefsiz hainin bir tekiyim ya. Eğitilmez bir çomarım ya. Ya şunu niye böyle yapıp duruyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Bak Allah işte ileri gittim yanlışlıkla. Dur.
Allah işte diyor. Sana şey yap. Neyse boş. Ah nereye attın Ferhat?
Üstte nasıl gitti o? Ya kanka <laughs> gördün değil mi? Ya böyle bir şey olamaz ya. Ama ben atacağım taktiği buldum. Elimi kestim. Sen biliyor muydun olanı? Kesmeler falan.
Miraç sen nereden vuruldu?
Ona acıttı değil mi?
Yo.
Acıtmadı mı?
Acıttı.
Ha.
Kanka o bir tane daha var orada.
Atsana.
Orada bir tane daha var.
Mal mısın oğlum?
Amcaoğlu orada bir tane daha vardı ya.
Yok başka yok.
Var oğlum, şeye çarptı.
Sırtı vurdum. O kırıldı.
Allah'ım yarabbim gel.
Kameraman abi ya bak bak hareket yapacağım.
Yumurtaları koyun. Miraç var ya, sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Kafana gelse sıçmıştın ha.
Elim titredi ya.
Sorma oğlum, bir tane bak, bir tane bak, bir tane.
Yemin ediyorum var ya.
Bir tane şu böyle oldu.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz ya.
Bir tane ışık atıyor böyle. Sesini duydum ha.
Gel.
Oğlum benimki şeye çarptı.
Gel gel.
Serhat yumurtayı ver.
Kırmızı şeride çarptı. Şişe nerede, sende mi?
Miraç elim çok acıyor biliyor musun?
Ver.
Sen de mi sıra?
Ya hak.
Adam bakış şu. Bana geldi. Wow, tam sahibine geldi be. <laughs> Ulan var ne kadar şanssız, benim bir şans adamım ya.
Uğraştığımız insanları görüyorsun değil mi? Grubumuzdaki insanları görüyorsunuz değil mi? Mal.
Açar mısın kardeşim? Mallı mallı konuşmuyorum lütfen videoda.
Eğitilmez bir çomarsın. Eğitilmez bir çomarsın. Sıfırla başla.
Sırf sana oynayacağım lan.
Bir dakika bir dakika. 2.28'e durdurmuşsun.
2.80 durdurmuş. 2.80 durdurdum ben onu. Aa sor. Dayıya sor.
Ben bir uzatıyorum bak. 3.23 70 yaş tutuyorum.
Aha dayıya sor.
Tamam hadi.
3. Az geri gelin. 3 2 1 Başla. Dur. Sıçtım ben. Telefon şöyle ha. Önünden önüne. Ay arkandan. Şu bir. Oğlum nasıl vuruyorum? Dur az bir konsantre olmam lazım. Bir dakika. Bir dakika. Ferhat durur musun kanka adam akıllı? Hadi bir tane. Bir tane kaldı. Şöyle yapsam. Vurdu bak. Vurdu. Vurdu. Bak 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 bak. Ne çekiyorsun? <laughs> Lan nasıl vuramadım ya? Asker normalde şeydim ben yani, nişancıydım da. Yumurta olunca olmuyor. Ama bitti bunlar yani. Bunlar şans yok. Hepimiz şu an biriz arkadaşlar. Ferhat 1, Serhat 1, ben 1. Sana yumurtada da fazla bir şey kalmadı zaten. Ama bu oyun galibi ben olacağım. Her türlü iddiada varım bak görürsünüz.
Kaç tane var? 4, 5. Bir tanesi kırılmış lan.
Lan ayağın dibinden kaydı ya.
Kim?
Sen.
Aradan geldi geç.
Tamam işte.
Kaymadı ki. Kayma mı deniyor ona?
Bir zekalı.
2. Bana gelecek. Bana gelecek. Bana gelecek. Ben demedim mi? Hadi.
Allah'tan vuramıyorum ya. Allah'tan vuramıyorum. Yoksa içim yanardı.
Bu kışkırtmaların acısı, cezalı şişe vurmaca hepsinin acısı çıkıyor şimdi.
Onların sana oradan halledilecek zaten kardeşim. Evet.
Hayır.
3.
2.
Susar mısın?
Tamam.
3.
2.
2.
1.
1. Başla. Dur.
Niye öyle yaptın? Vursun artık ya, yeter harbiden vur.
Tamam dur.
Bak orada var ya zaten.
Dur.
Duruyorum ya mal.
Önüne bak, önüne mal deme bana. Ferhat yerine geçer misin kardeşim benim? Ferhat.
Yerindeyim ya.
Yerine geç. Ayaklarını da kapatır mısın? Biz açıyoruz mu?
Bu seni ilgilendirmiyor ki.
Biz açmıyoruz oğlum. Ben seni düz vuracağım.
Aç.
Ben seni düz vuracağım. Kokuma bak. Al. Kafasına sikeyim ya. Son bir tane dönmeyin.
Kırılmadı ki.
Ne oldu? Vurdu bile.
Ferhat.
Arkadaşlar. Şu an 2'yim. Serhat 1, Ferhat 1. Evet son bir el kaldı. Bakalım galip kim çıkacak.
Kaç tane yumurta var orada?
Son bir el kaldı.
Yenilen yürüme gelsin.
Aynen yenilenden yürüme geliyor. Ben arabaya sürerim o zaman.
Her şey inanıyor ya. Oğlum yenilir mi? Yürüme yenilir mi? Biz buraya yürüme çekim yapmaya gelmedik.
Oyun oynar mısın? Oyun oynar mısın?
Ne diyorsun ya kameraman arkadan ya? Anlamıyorum. Aptal çocuk. Kameraman bir şey mi dedin arkamdan?
Hayır.
İndir kamerayı, indir. Alo!
Efendim?
Kameraman hayırdır? Bir derdin varsa çöze.
Bir tane koydu buraya, bir tane getir.
Bir saniye. Dikkat edelim yani kelim.
O zaman şu var.
Ha?
Bir dakika arkadaş.
<laughs>
Bak beni çek.
Yo bir son el.
Beni çek. Hayır son el bu. Bak şimdi. Orada 3 tane yumurta kaldı. Ay 4 tane yumurta kaldı. Şimdi 4 tane yumurta kaldı.
Kameraman. Aynen. Dur dur, hayır hayır.
Son yumurtaları kameraman atıyor.
Aynen. Kameraman atacak son yumurtaları.
Son yumurtaları kameraman atıyor arkadaşlar. Hadi.
Kameramanım.
Mutlu oldun mu?
Evet. Tamam. Burayı keseceğim.
Ben atıyorum şimdi, verir misin?
Abi bitti mi? Nasıl gösteriyor?
Hocam, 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 hocam ben hocam.
Lütfen. Ver. Bir dakika yapın lan. <laughs> Sen mi yapıyorsun?
Aha.
Emin misin? Sen yap.
Ben yapıyorum. Bu yaptı. Bu yaptı.
Ha ben yaptım.
Aynen bu yaptı. Allah'ım ne olur bana gelsin. Kurban oldum.
Bir şey diyeyim sana.
Amin.
Yine bana gelecek. Hadi geç.
Kime geldi? Miraç'a mı geldi?
<laughs> Geç şuraya.
Niye üzülmüyorum biliyor musun? Çünkü vuramıyorsun.
Git abi, eşini göreceksin. Ben ikiyim. Sen birsin, sen de birsin. Hadi.
Ya 2-1-1 diye bir şey yok kardeşim.
Sen nereye ikisin? Kırılmadı ki.
Olsun oğlum, ben vurdum.
Kırılması lazım.
Ne kıracağım, ben vurdum.
Beni kirleten bir şey var mı?
Hayır oğlum, ben iyilemem onu. Ben seni vurdum mu?
İnşallah. Hayır öyle bir şey yok. Kırıl kardeşim.
Ben seni götünden vurdum mu?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır.
Bir şey.
Devam edelim.
Evet arkadaşlar.
Sen birsin kardeşim bak.
Ben de ikiyim Ferhat. Boş yapma.
Bir şey söyleyeyim mi?
Boş yapma. Geç hadi. Aa.
Bak ciddi söylüyorum.
Ağzını kırarım.
Hayır hayır olmaz.
Hadi hadi. 3 2. Hemen başlama Serhat, ben başlıyorum gidince. 1 başla. Dur.
Mal niye?
Neden? Kafaya
Yok ben ilkten çok korkuyordum, anladım ki siz malsınız, vuramıyorsunuz bile.
3 etti.
Ne üç et? Lan dur bekle. Bekle ya. Diklen diklen. Toparlan bırakma kendini.
bir şey olmaz. Kalk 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 kalk.
Yattı oğlum vallahi yattı.
Kafana kafasına atma.
Sen ne gülüyorsun lan?
Ne bileyim bana bak.
Tamam bitti. Ben kaç oldum? 5 oldum.
Sana bir şey söyleyeyim, sırtım yanıyor.
Ben bilmiyorum kanka.
Ya neymiş biliyor musun? Artistlik yapmayacakmışım ben şu an onu anladım.
Erkeklik yapmayacak bir şey. <laughs> Aynen öyle.
Arkasını çekeceksin.
Ay.
Sen şu tişörtümü bir çıkartır mısınız? Ya da çıkartmayın aynen.
Çıkartma kanka, çıkartma.
Samet arabayı nasıl?
Kameraman.
Kanka özür dilerim ama böyle olacağını bilmiyordum.
Kameraman.
Evet arkadaşlar, ben 5'im.
Bunu oyna. Bunu oyna.
Ben 5'im. 1 1 son elde kameraman atıyor. Hadi beyler. Şimdi.
Tamam şu an son el zaten.
Tamam hadi yapıyoruz.
Bir daha yavaş koşunuz.
3 2 başla.
Şimdi hadi.
Dur.
Oğlum beraberiz lan, niye yere geldin? Tolga adilik yapma. Avra avra.
Lan niye ben?
Lan!
Sonra çok şerefsizsin biliyor musun?
Amcaoğlu bak niye vurdum biliyor musun? Vallahi seni vurmayacaktım. Ne oluyor oğlum?
Arkadaşlar.
Sen zaten
Ferhat yani, Ferhat.
Kamera al gel.
Ferhat. Oha.
Amcaoğlu vallahi sana atlayacaktım, sana gitti ama.
Evet, galibimiz.
Ama ben sana atlayacaktım yemin ederim.
Evet arkadaşlar, bugün oyun ben oldum. Sonunda en son videoda artık bir şey yapmayayım yani. Bir şeyler yapayım. Birinci oldum. Yeter olsun. Ne yapıyorsun?
İçine nasıl girdi bu kapı?
Girdi mi lan harbiden?
2 3.
Ya Tolga ya. Oğlum yapış yapış oldu götüm ya.
Konuşma lan kardeşim amına koyayım.
La oğlum benim şeyim var ya.
<laughs> Telefonu aldım. <laughs> Kameramana kışkırtma.
Oğlum mal mısın?
<laughs> Aha ekran çatlamış. Anasını satayım ekran çatlamış.
Tamam.
Ehe, bakarsın öyle. Al sil.
Ne yapıyoruz?
<laughs> Miraç niye üzülüyor?
Mal mısın oğlum sen?
Ne yapıyoruz?
Al
Kameramana yeni bir iPhone 8 Plus mı alıyoruz yoksa? Hayır, paramız yok.
Al şunu kanka, al sil bunu. Ya Serhat.
Duygularım.
Bu ne oğlum? Pantolon yok başka.
Önümde mi bineceksin arabaya?
Mal mısın?
Benim gömleğim gitti ya, onun için ben
Ya oğlum bana <laughs> ya bu göt de var ya. Gömlek için telefon gitti. Ben gidiyorum şu telefon temizleyeyim bari.
Kanka telefon çok güzel.
Bana ne telefonundan ya arkadaşa bak.
Al.
O gömlek ne kadar sen biliyor musun?
Oğlum şeyine kaçmış şeyine.
O gömlek ne kadar biliyor musun? Senin telefonun kadar o gömlek.
Ne kadar?
Ramazan abi de 50 lira lan.
Arkadaşlar herkese görüşürüz diliyorum. Yeni video gelmek üzere. Ha işte.
Kendinize dikkat edin. Videoyu izlediyseniz çok... Ananı... Puh! Yumurtaymış elim. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Videonun devamı gelecek inşallah ya. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yani şurada su.